Cemile.
Gerçi bende de var ama.
Ha, bizim. Aman merdivene çık. Ellemiş mi?
Güzel güzel maşallah.
Hayır, kuş da ellemiştir bak.
Yok kuşlar da belki yukarıları. Kuzular var herhalde ha. Meyliyorlar.
He, o hiç durmuyor, boyuna meliyor. Anası mı yok? Aç mı zavallı? <laughs> Şuralara uzun fasulyeden çektiydim bak, daha çıkmıyor. Demek geç çıktı.
Hüseyin Aga'nın koyun da kaldı ha.
Ya. Aha. Şuradaki çıkmış lan.
Çıkmış mı? Çıkar çıkar Ali abi. Merhaba arkadaşlar. Komşumuzun Ali abimizin bahçesindeyiz. Badem ağacı var bakın. Bademleri toplayalım dedi. Ali abimizin bademlerini topluyoruz. Komşuda pişer bize de düşer diyorlar ya. Ali abim Allah razı olsun.
Hepimizden.
Hiçbir şey esirgemiyor bizden.
Serdar, şu otları görüyor musun? Adam boyunu gör.
Ali abi onlar nasıl biçilecek ya?
Yok, turpanın önünde duramıyor da.
<laughs> Tırpanı da tutacak, sallayacak. <laughs> Enerji lazım, adam lazım.
Adamlar. He. Ya.
Senin pırasalar, onlar pırasa mı sarımsak mı?
He, pırasa, pırasa.
Bizim de hala duruyor, biraz var.
Duruyor mu?
Duruyordur.
Yoksa kaz...
Ali abi bak.
Var var.
He, hemen.
Başlamış şey.
Yemeye başlamış kuş.
İcraatı.
Ay sarımsak mı dedim. Bizim o kadar olmuş sarımsaklar da. Pırasa gibi.
Siz bakıyor musunuz sarımsağa?
Çok bakıyoruz.
Abi ne?
<laughs> Senede bir kere otunu toplayabiliyoruz.
Öyle ya. Bunu hiç budamadım ya. Bir budamasını yapsam.
Ali abi aslında bunu budamak lazım ha.
He, şu ortayı açmak lazım değil mi?
Evet şu içerideki dallar bak birbirine çok binmiş ha.
He.
Fasulye burada mı? Ha, gördüm.
Ha, bir tane çıktı.
Çıkmış işte, ben de onu gördüm de ondan diyeyim.
<laughs>
Bir tane çıktıysa devamı gelir.
İnşallah gelir.
Aa, bir tane de burada var bak Ali abi.
Oo, oo. Ben yine bir akşam üzeri su tutayım ben buna.
Evet. Kurumuş.
Ali abi aşağıları bırakayım toplayayım mı?
Topla. Bana bırakmaz onu kuş. <laughs>
Hayır, taze taze dalından yemek istersen aşağıları bırakayım.
Asıl sen yüksekleri topla. Ali abi aşağıdan böyle koparır koparır yer değil mi? Tepeler yani.
Ya belki torunları gelir.
Yani gelen yok.
Ali abi bayramda gideceğim mi?
Allah bilir galiba. Şimdi bir şey diyemem. <laughs> Al sen. Bunda hiç ilaç yok. İlaç yok bunda hiç.
Hı.
Yiyebiliriz.
Bademin pahalı olmasını da anlıyorum ha. Toplaması zor.
<laughs>
Bak ne kadar zamandır topluyorum. Daha ne kadar oldu?
Öyle.
Bir de şey değil mi? Seyrek oluyor. Hani böyle sık sık değil.
Yani. Hayır, bunu tamam profesyonel olarak yapanlar makineleri falan vardır da.
Bu budamadan da oluyor herhalde de ağaç tabii tam şey değil.
Toplayan. Evet.
Budanmadı hiç. Şu ortadaki dallar kesilecek.
Evet, ortası açılsa değil mi Ali abi? Bir hava alsa. Şu zeytinle falan bak çatışmaya giriyor ya orası. O zeytinin dallarında çallaşma var ya, o dalı kesmek lazım.
Bu dalı kesilecek. Doğru. Serdar bu ne kadar yumuşak olsa acıdır yine de.
100 kiloyum ben. Yere düşünce o <laughs> kaç kilo olur artık?
Ya.
Ufak ufak su damlaları geliyor. Sanki bak bu taraftaki buluttan yağmur damlaları mı geliyor acaba? O taraf açık da bu taraf bulutlu.
Ha.
Bak elime geldi şimdi.
Ağaçtan mı geliyor?
Ağaçtan değil hala bu, o taraftan. Arkadaşlar komşumuzun bademlerini topladık. Sağ olsun bize de verdi badem. Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Kapanmışlar.
Evet arkadaşlar, acemalıları güneşte öğlen vakti baya böyle açılıyorlar. Güneş gidince kapanıyorlar. Arkadaşlar bu bir tane kartlaşmak üzere.
Çorba yaparım ondan. Çünkü ötekiler küçüktü.
Yani bunu kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar komşumuzun bahçesinden bademleri topladık. Şimdi bizim badem ağacına gelelim. Tabii bizim badem ağacımız daha küçük, taze.
Bakın bu da bizim badem ağacımız. Bunu ilk ben küçükken daha bu kadar büyük değillerdi. Çiçekten meyveye döndükten sonra saydım 12 tane falan vardı herhalde. Şimdi tabii kimini hayvanlar yedi. Daha doğrusu kalanları biz topluyoruz şimdi. Bu kadar mı? Şurada var bir tane. Kaç tane? 6 tane. 6 tane onlara, 6 tane bize. Arkadaşlar zaman ayırıp izlediğiniz ve kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.